F mi? Neye F? Ha, Batu'ya. Arkadaşlar olur öyle şeyler. Transferler vesaire. Daha ne transferler neler olacak belki de ileriki günlerde yani. Hiçbir şey bilmiyoruz ki.
Wink wink smirk smirk.
Hayırlısı yani. Batu kardeşimin yolu açık olsun ya. İnşallah başarıdan başarıya koşar kardeşim. Batu bu arada komple aslında BBL ile bağını koparmadı. Nasıl koparmadı? BBL Talent influencer hala. BBL Espor'dan ayrıldı ama BBL Talent'ın hala bir influencer'ı yayıncılık tarafından vesaire. Onu belirteyim. Abi paylaşılacak Reference bir video ile paylaşacağız. O yüzden. O da çok yakın bir zamanda paylaşımı yapacağız yani. Sıkıntı yok.
Evet.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar.
Neyin evetiydi o?
Evet.
Video onayı geldi.
Videonun. Videonun.
<laughs>
<laughs> Çalışmalar.
V-Scrapper 10. ayın kutlu olsun kardeşim, eyvallah. Abi futbol gibi düşünün yani artık. Hani tamam evet ilk kadromuz. Bizim de bir içimiz kötü oldu bu arada ilk o haberi şey yaptıktan sonra. Gördükten sonra. Ama olacak yani bu tarz şeyler. Transferler vesaire. Takımdan ayrılıklar. Anlaşmalı boşanma gibi mi oldu? Aynen öyle. Tamamen anlaşmalı arkadaşlar. İki tarafta da. Yani Batu'yla herhangi bir küslüğümüz, hani negatif bir şey olmadı yani.